Geçen sene almış olduğumuz müspet eleştiriler doğrultusunda bu sene de buradayız. Yerel zincirlerdeki arkadaşlarımızın, yani markette olan arkadaşlarımızın ziyaretleriyle ilk gün çok yoğun geçiyor bizim adımıza. Ve burada yerel marketlerde olan ve yerli tüketicinin kullanmış olduğu kaliteli ürünler olduğu için de yoğun bir talep var fuara. Ve bizim adımıza Aroma ailesi olarak yeni ürünlerimizin de teşhiri adına raflarda çıkmış olan yeni ürünlerimiz ve çıkacak olan yeni ürünlerimizin bilgilendirmek adına hem yerel market sahipleriyle hem de tüketiciyle bir uyum içindeyiz ve bizim için gayet güzel geçmekte. Bizim de kendi adımıza belli ürünlerimiz var. Bizim %100 ürünlerimiz burada arkadaş belki gösterebilir, bayağı raflarda ve satıyoruz. Ya doğrusu bayağı bir talep görüyor. Bunun ötesinde gazozlarımız çıktı. Bu sene şeftali gazozumuz daha çok yeni çıktı, taze ve bunun arkasından da birkaç sürpriz gazoz çeşitimiz daha çıkacak. Nektarlarımız var ve diğer olarak diğer çeşitlerimizden aroma büyük cam ve ufak cam olarak ürün yelpazemizi her daim geniş tutmakla yükümlüyüz ve bunu da yapıyoruz zaten.